Mars, Jüpiter ve Rigel sabit yıldızının bir hizalanması var. Biraz bunun detaylarından aslında sizlere bahsetmek istedim. Merkür Retrosu gerçekten çok sıkıntılı bir retro. Her şeyi adeta alt üst etti. Dünyanın gündemi sıcak, Türkiye'nin gündemi sıcak. Hem siyasi olarak hem global anlamda savaşlar olarak. Aynı zamanda biliyorsunuz yakın bir zamanda Japonya'da yedi ikilik, yedi bir ya da yedi iki olması gerekiyor bir deprem gerçekleşti. Fakat tabii ki onlar da bir yaprak dahi kımıldamadı. E, ama dünyanın e, aurasının, doğasının, kütlesinin çok fazla sarsıldığı bir iki bin yirmi dört içerisinden geçiyoruz. Rigel kendi içerisinde her ne kadar çok iyicil bir sabit yıldız olsa da maalesef ki Mars gibi savaş ve eylem gezegeniyle, Jüpiter gibi abartma, fanatizm dediğimiz bir gezegenle hizalanma noktasına geliyor olması Kova burcunda gerçekleşen bu süper dolunay evvelinde yaşadığımız doğalar çok sarsıcı olarak görünüyor. Mars-Jüpiter kavuşumu aslında iki yılda bir gerçekleşiyor arkadaşlar ve her geç-, gerçekleştiği dönemlerde, denk geldiği dönemlerde maalesef krizler, doğal afetler, terör eylemleri, yangınlar, patlamalar. Herkese merhabalar. Bugün yine evlerinizde misafirim. Hoş geldim diyeyim o halde öncelikli olarak. Umarım herkes çok iyidir ve çok keyiflidir diye umut ederek başlıyorum bu gündemlerin içerisinde. Evet, ekran karşısına çok olumlu haberlerle geçmiyorum ama işim gereği ben de bu bilgileri sizlere aktarmak zorundayım. Tabii ki bir kova dolunayına doğru gidiyoruz. Bunu ayrıyeten YouTube kanalında değerlendireceğiz ama Mars, Jüpiter ve Rigel sabit yıldızının bir hizalanması var. Biraz bunun detaylarından aslında sizlere bahsetmek istedim. on iki Ağustos civarı başlayan bu açı aslında, e, bir noktada daha evvelinde başladı ama, e, on dört Ağustos'ta böyle kesinleşiyor. Rigel sabit yıldızı astrolojide bilgelik, eğitmenlik, şans, ün, şöhret, başarı veren bir sabit yıldızdır. Güzel de bir sabit yıldızdır. Hatta benim, e, bir tane astroloji sınıfımın adı. Buradan Rigel öğrencilerime de sevgilerimi iletiyorum. Fakat, e, Ağustos ayı hep bahsediyoruz ya, kritik bir ay, sıkıntılı bir ay. Merkür Retrosu başladı, Safer ayına denk geldi bu sefer. Maalesef gündemler çok olumsuz bir şekilde ilerliyor. Bu olumsuz gündemlerin içerisinde olumlu bir haber çıkartamamak da beni ruhsal olarak yorsa da yine de bilgiyi esirgemememiz gerektiğini düşünerek ekranların karşısına çıkmaya devam ediyoruz. Sosyal medya platformu Instagram ortalama beş altı gündür kapalı. Tabii ki ben bunu kayıt aldığımda o civarlarda.
E, tabii ki süreçlerde elbette açılacaktır. Şunu bilmemiz gerekiyor ki bu Merkür Retrosu gerçekten çok sıkıntılı bir retro. Her şeyi adeta alt üst etti. Yasaklar ardı arkasına gelmeye başladı ve bunun gibi yasakları çok daha fazla duyacağımızı aslında iki bin yirmi üç yayınlarımda iki bin yirmi dörtte çok derinden hissedeceğimizi söylemiştim. Hatta bir yayınımda da olası ihtimalde yine TikTok'un da gündemde olacağını çok fazla konuşmuştuk. Elbette ki bu mecraları kullanan insanlar olumlu ya da olumsuz bakabilirler. Bu süreçte tabii ki dünyanın gündemi sıcak, Türkiye'nin gündemi sıcak. Hem siyasi olarak hem global anlamda savaşlar olarak. Aynı zamanda biliyorsunuz yakın bir zamanda Japonya'da yedi ikilik, yedi bir ya da yedi iki olması gerekiyor bir deprem gerçekleşti. Fakat tabii ki onlar da bir yaprak dahi kımıldamadı. Ee, ama dünyanın e, aurasının, doğasının, kütlesinin çok fazla sarsıldığı bir iki bin yirmi dört içerisinden geçiyoruz. Dünyada yaşanan bütün olaylara baktığımızda çok olumlu bir tablo karşımıza çıkmıyor. Bu da bize şunu düşündürüyor aslında. Sadece ülkemiz olarak değil de global olarak dünyanın kendi atmosferi olarak olumsuz şekilde etkilendiğimiz birçok olay var. Bunun üstüne Mars, Jüpiter ve Rigel hizalanması da Rigel kendi içerisinde her ne kadar çok iyicil bir sabit yıldız olsa da maalesef ki Mars gibi savaş ve eylem gezegeniyle Jüpiter gibi abartma, fanatizm dediğimiz bir gezegenle hizalanma noktasına geliyor olması olayların gölge yanını daha fazla çalıştıracağını bize düşündürtüyor. Tabii ki yaptığımız çalışmalar astrolojik olasılık çalışmalarıdır. Hepsi bize zodyak devinimi içerisinde vaat ettiği datalarla sizlere sunduğumuz bilgiler. on dokuz Ağustos civarında da Kova burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Kritik de bir dolunay. Sebebi ise zaten Merkür Retro'da gezegenlerimizin diğer, yani malefik olarak zamanın yöneticisi olarak adlandırdığımız Satürn'ümüz Retro'da. Jüpiter aynı zamanda İkizler Burcu'na geçti. Rahat ettiği bir burç grubunda değil ve Uranüs Retro'ya görünmek üzere canım arkadaşlarım. Uranüs Retro'sunu da sizlerle detaylı olarak paylaşacağım. Haliyle Kova burcunda gerçekleşen bu süper dolunay evvelinde yaşadığımız doğalar çok sarsıcı olarak görünüyor. Her gün olumsuz bir habere kalkıyoruz. O yüzden yayının başında Rigel çok tatlı bir yıldız olarak size söylesem de Kavuşum yaptığı, hizalanma yaptığı gezegenler çok tatlı gezegenler olmadığı için haliyle olumsuz efektlerini bizlere çok bırakacak. Şunu dediğinizi aslında duyar ve hisseder gibiyim. Ya Ayça Hanım, artık <laughs> biraz olumlu bir şey mi konuşsak di- diyor olabilirsiniz ama inanın ki eşime, dostuma, arkadaşlarıma, ailelerime, aileme bahsederken de aynı şeylerden bahsediyorum. Çünkü gerçekten olumlu bir tablo yok. İnanın ki şu ekran karşısına geçip bunları anlatmak bizlere o kadar zor geliyor ki bazen hep söylüyorum ya, ya acaba anlatmasam mı? Ama ben anlatmasam da değişen bir şey olmayacak. Çünkü bu sistemin gerekliliğinde yaşanması gerekiyorsa hepimiz, hepimiz bunu deneyimleyeceğiz ve yaşayacağız. Yaz aylarında özellikle gerçekleşen kavuşumlar, açılar, dolunaylar, yeni aylar kendi içerisinde önem arz ediyor. Bizler doksan dokuz depremini deneyimlediğimiz bir zaman tarihine doğru gidiyoruz. E, depremsellik enerjisinin çok yoğun olduğu, Adana'da üst üste deprem haberlerinin geldiği, üstüne bu dizilimlerin olması da bizlere çok güzel şeyler söyletmiyor. Daha fazla uzatmayacağım, farkındayım sıkıldığınızın ama yine de ben bunları kalem kalem sizlere açıklamak istedim. Çünkü bazen olumsuz yorumlar gördüğümde inanın çok üzülüyorum. Çünkü hakikaten böyle çok keyfi yaptığım bir yorum değil. Bazıları artık surat ifademden, konuşmamdan bunları anlayabiliyor. Mars-Jüpiter kavuşumu aslında iki yılda bir gerçekleşiyor arkadaşlar ve her geç-, gerçekleştiği dönemlerde, denk geldiği dönemlerde maalesef krizler, doğal afetler, terör eylemleri, yangınlar, patlamalar, e, ekonomik buhranlar yaşanmış ki günümüze baktığımızda borsada çok büyük düşüşler yaşanmaya başladı. Bazı coinlerde çok büyük düşüşler yaşanmaya başladı. Fakat, e, bu kavuşum rigel sabit yıldızıyla gerçekleşince aslında bir noktada çok önemli bir sürece doğru gittiğimizi gösteriyor. Çünkü aynı zamanda Satürn'le Jüpiter'de bir kare açı yapacak ve kare açılar astrolojide zorlanma açılarıdır. Satürn zaten Balık burcunda retroda bizleri kısıtlamaya ve yormaya da devam ediyor. E, on iki Ağustos'ta başlayan bu süreç aslında on dört Ağustos'un noktalarda da belirgin hale gelirken de on iki Ağustos'ta başladığı için böyle on üçünde yavaş yavaş sendeletmeye başlayacak, on dördünde bir netleşecek, on sekizine kadar da sürecek. on dokuzunda da Kova Dolunayı gerçekleşecek. Bu da bir süper dolunay olacak aslında. E, rigel sabit yıldızının kendi içerisinde ihtişam, şeref, gurur, ün, bilgelik ol-, olması, e, tabii ki genel astroloji anlamında çok kıymetli. Fakat, e, Mars ve Jüpiter doğasında oluyor olması bu eylemsellik açısından çok sert efektleri gösteriyor bize. Çünkü Jüpiter girdiği yerde olayları abartan, büyüten, hani bunu şöyle düşünün, bir eliniz kesilir, aa hiçbir şey yok zaten burada dersiniz ama orada, e, bir Jüpiter, e, etkisini hissettiğiniz zaman o bir anda çok büyür. Yani kanamanız büyür, yaranız büyür. Ya aslında çok ufak bir yaraydı, bu niye böyle oldu gibi düşünebilirsiniz. Hani bazen hepimiz hayatımızda çok büyük olayların birdenbire büyüdüğünü görürüz ya. Aslında Jüpiter böyle bir gezegen.
Mars da tabii ki, e, baktığımızda eylem yaratan, mücadele eden, çok sarsıcı olayları da hayatımıza getiren bir gezegen. Ve ikizler de çok değişken bir burç. E, haliyle böyle her şey çok ani değişebiliyor, şartlar ani değişebiliyor, konfor ani değişebiliyor, huzursuzluk aniden olabiliyor. O yüzden bu civarlarda zaten gergin olan dünya gündeminde daha fazla uluslararası arenada gerginlikler hissedebiliriz. Liderler arasındaki atışmaların gerginliklerini çok daha yoğun hissedebiliriz. Tabii ki burada konsolosluklar, e, diplomatlar, bunlar da devreye girecektir. Burada da e, bir takım gündemler olabilir. Üniversite eğitmenleri, rektör, rektörler veya üniversitelerle ilgili işte üniversiteler açılmadan önce bir takım spekülasyonlar olabilir. Hani kavuşum yaşandı bugünden bitti diye düşünmeyin. Hani iki bin yirmi dördü zaten genel anlamda kapsıyor bunlar. Ee, aynı zamanda Jüpiter inançlarla ilgili bir evi yönetiyor. İşte bunlar fanatizm eylemleri olabilir. Dinler, inançlar, mezhepler, bunlarla ilgili ayrımcılık, tartışmalar, din adamları ile ilgili gündemler, e, vizeler, pasaportlar, bazı ülkelere girişlerde yasaklar ve kısıtlamalar getirilmesi de gündemde olabilir ve haliyle yine sosyal medya gündemde olacak. Yine sosyal kullandığımız bir takım uygulamalar ve bunların kısıtlanması da gündemde olacak. Ben açıkçası X platformunda da bir takım kısıtlanmalar bekliyorum. Geçici olabilir ama yaşanabilir gibi de görünüyor. Tabii ki burası Rigel iletişimle de ilgili. İkizler iletişim, ticaret, seyahatler, gazeteciler, yazarlar, ilkokul ve lise dönemindeki çocuklar ve onların sınavları ile ilgili ilköğretim dönemi dediğimiz alanlarda olumsuz etki alacak noktalardan bir tanesi. Zaten müfredat değişikliğinin olabilme ihtimalini biz çok evvel konuşmuştuk ve bunun ayak seslerini zaten duymuştuk. Tabii ki okullar açılmadan evvel de bir takım gündemler yine Milli Eğitim Bakanlığı'ndan veya bir takım maddeler açıklanabilir gibi görünüyor. Zaten Merkür Retro'da bu yüzden e, bir takım yasaklarımız <laughs> var biliyorsunuz. E, burası biraz siber saldırıları, bilgi hırsızlığını, kredi kartları ile ilgili bir takım durumları ve çok fazla dolandırıcılık vakalarını da getirebilir. Lütfen e, internet üzerinden yaptığınız alışverişlerde çok çok fazla dikkatli olmaya çalışın. Aynı zamanda Uranüs Retro'ya doğru gidiyor. Mars kendi içerisinde savaş enerjisi olan bir gezegen olduğu için burada biraz böyle ani değişen hava koşullarını da konuşabiliriz gibi de görünüyor. Bu kavuşum açısı birçok noktayı tetikleyecek. Aynı zamanda duygularımızla ilgili krizler olabilir, siyaset cephesiyle ilgili krizler olabilir. Halkın bir takım konularla ilgili çok fazla grev yaptığı, ayaklandığı süreçler olabilir. Ben buranın bir de şu şekilde çalışacağını düşünüyorum. Sosyal medya açıldıktan sonra özellikle influencerlar ya da fenomenler, onların tanıtım yaptıkları ürünlerle ilgili Bir takım şimdi böyle işbirliği, reklam gibi böyle hani hashtagler konuluyor ama e, halkın bunlara çok fazla tepki gösterdiği ve burayla ilgili bir takım denetlemelerin de olacağını konuşabiliriz. E, tabii ki burası en çok sosyal medyada tanınmış kişileri çok daha fazla etkileyecektir. E, iyi tarafları olur mu? Elbette olur. E, tabii ki bilimle ilgili, teknolojiyle ilgili, e, sporcularımızla ilgili, sanatçılarımızla ilgili büyük başarılar da gelebilir. Zaten Mars-Jüpiter kavuşumu üstüne de hani Venüs-Satürn karesinde yaşayacağımız noktadan baktığımızda biraz daha böyle Arap ülkelerini, Arap ülkelerini, Orta Doğu'yu çok daha fazla etkisi altına alıyor. İran İsrail'e saldırır mı gündemleri <laughs> devam ederken artık her şeyin olabilme ihtimalini de biraz yüksek kılıyor gibi görünüyor. Mars Jüpiter'e zaten burada karşıt açı yaparken de aynı zamanda ağustos genelinde ve gündemlere baktığımızda askeri olaylar, e, istihbarat birimiyle ilgili bazı bilgilerin sızması ve toplu ayaklanmalar ve bizim bir takım salgın ve salgın hastalıklar, bir takım e, istilası durumlarda gündemimize düşer gibi görünüyor canım arkadaşlarım. Hepimize hayırlar getirsin. Tabii ki burası biraz daha yöneticileri, idarecileri, hükümeti, devlet cephesini çok daha etkileyecek. Ee, bizler daha önceki Aslan Yeni Ayı'nda da yorum yaparken parklar, çocuklarla ilgili gündemlerin olabileceğini ya da park bahçelerle ilgili bir takım problemlerin olacağını zaten sizlere iletmiştim. Ee, bu dönem salgın hastalıklar çok pik atabilir. Ateşe dikkat edelim, solunum yollarına çok fazla dikkat edelim. Ee, bu alanda bir de belki değerli e, işte altın gibi mücevherat gibi böyle satış yapan firmalarda denetim ve gözetim altında, yeni düzenlemeler altında olabilir gibi görünüyor. Beni dinlediğiniz için ve evlerinize konuk ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal ediniz. Ee, umarım keyifli bir dönem geçirirsiniz. Sağlıkla, huzurla, bolluk, bereket içerisinde tüm dünyanın çok mutlu olduğu günlere diyerek niyet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Uranüs Retro'ya giriyor. Videomuzu da lütfen izlemeyi unutmayın. Çünkü birbiriyle çok eşdeğer çalışacak bir video olacak. Hoşça kalın.